Ölümünün ardından yedi yıl geçmesine rağmen büyük bir sevgi ve saygıyla anılan merhum iş adamı Sakıp Sabancı'yı biz de unutamadıklarımız bölümünde ekranlarınıza taşıyoruz. Türk insanına ve Türk ekonomisine kazandırdıklarından dolayı programımızda kendisini bir kez daha saygıyla anıyoruz.
Zirveye doğru tüm hızıyla sürüyor sayın seyirciler ve sırada yeni bir bölümümüz var. Ekonomi Ajandası.
Türkiye Çimento Müstahsilleri Birliği tarafından düzenlenen Çimento Sektöründe Enerji Verimliliği Paneli, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın katılımıyla gerçekleşti. Panelde çimento sektörünün enerji verimliliği konusunda yaptığı çalışmalar ve sektörün beklentileri konuşuldu.
Türkiye'nin büyüyen, gelişen ve ilerleyen yapısı içerisinde birçok geliştirdiği iş var, birçok yürüttüğü müzakere var.
Açılış konuşmasını yapan ve Türk çimento sektörünün ekonomik olarak büyümeye devam ederken çevresel sorumluluğunun bilincinde olarak sürdürülebilir büyümenin yaygınlaşmasında öncü rol oynadığını belirten Türkiye Çimento Müstahsilleri Birliği Başkanı Mustafa Güçlü şunları söyledi. Ülkemiz çimento sektöründe Çin, Hindistan, Amerika ve Japonya'nın ardından dünyada beşinci sırada bulunmaktadır. Avrupa'da ise lider konumdadır. iki bin on bir yılındaki toplam tüketimimiz elli beş milyon ton olarak gerçekleşmiştir. Bu miktar kişi başına yedi yüz elli kilogram çimento tüketiminin ifadesidir.
Geçtiğimiz yıl yüzüncü yılını geride bırakan sektör bu faaliyetlerini kırk sekizi bütünleşmiş, on dokuzu öğütme ve paketleme işletmesi olmak üzere toplam altmış yedi tesiste gerçekleştirmektedir. Kömür ve elektrik enerjisinin toplam üretim maliyeti içindeki payı yüzde yetmişlere varmaktadır. Sabit maliyetler devreye girdiğinde dahi bu oran yüzde elli dolayında gerçekleşmektedir. Bu gerçek, Enerji Bakanlığı'nı çimento sektörünün en önemli paydaşı haline getirmektedir. Başkan Güçlü, çimento sektörü kazandığını yatırıma dönüştürüyor diye konuştu.
Zirveye doğru birbirinden değişik, birbirinden ilginç başarı hikayeleriyle sürüyor sayın seyirciler. Bedri, siz Ankara'dan geldiğinizde gerçekten çok e, duyguluydunuz, gözlerin dolu doluydu.
Evet. Evet.
Hatta bize de söylemedin, sürpriz dedin. E, şimdi sürprizin ne olduğunu bize açıklayacaksın. Ben çok büyük bir merakla bekliyorum.
Vallahi biz de çok mutlu olduk. Çünkü Japonların bile yapamadığı teknolojiyi bir Türk'ün başardığını gördük. Çok mutlu olduk.
Nasıl gururlanıyoruz değil mi bu durumlarda?
Ee, kesinlikle ve e, Almanya olsun kendini çok iyi benimsetmiş. E, damadıyla Cem Fadıllıoğlu'yla beraber bütün dünyaya çok güzel başarıları örnekleriyle sunuyor. Şimdi hep beraber isterseniz e, izleyicilerimiz izlesin. Biz anlatmayalım, detayları izleyiciye bırakalım.
Onlar detayları izlesin ama bu arada da gerçekten bu başarı hikayeleri izleyicilerimize de yeni e, atılımlar yapacak kişilere de örnek oluyor.
Evet. Çünkü olmaz olmazsa olmaz demişler. Bir Türk bunu yapamaz demişler. Ama bir Türk bunu yapmış. Hep birlikte izliyoruz.
Global tecrübemiz parmaklarınızın ucunda sloganıyla Anadolu Metalurji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Türker Gündüz, örnek alınacak ve dünyaya kendini ispat etmiş, ülkemizi ticari olarak tanıtmış farklı bir insan.
Türker Bey merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz efendim önce?
Ee, ben Türker Gündüz, Artvin Şavşatlıyım. bin dokuz yüz kırk dört Şavşat doğumlu. Bu müessesede ne yapılıyorsa, e, imal ediliyorsa yüzde doksanı Türkiye'de yapılmayan ve yapılamayan e, ürün.
İmkansız dedikleri ürünler.
Evet, imkansız dedikleri e, ürünlerdir. Biz bu işe bir Ar-Ge ile başladık. Ama Ar-Ge'nin ne olduğunu da bilmiyorduk. O seksen dört seksen beşli yıllarda üniversiteden ODTÜ'yle, İTÜ'yle, yani biz Böyle bir sistemi nasıl ölçeriz, nasıl şey yaparız? Onlar bize e, yol gösterdi değerli hocalarımız. Ondan sonra bu mesleğin e, şeyi olan e, mühendis, elektrik, elektronik. O zaman Türkiye'de elektronik de daha yeni gelişiyor. Onlar bize bir yön e, gösterdiler. İşte bunu şu şekilde ölçebilirsiniz, böyle ölçebiliriz. Cihaz yapmak gerekiyor. Dedim ya bunları biz bekleyemeyiz, getirin bana bir balyoz. Aman efendim ne yapıyorsun? Dedim ya korkma. Kopacaksa burada kopsun. Bir tane vurdum, gayet sağlam duruyor. İkinci vurdum balyozu, yine sağlam. Üçüncü de koptu. Ustam perişan. Dedim ki usta bak, ama ben çok sevindim. İyi ki burada koptu. Ve biz altı ay niye koptuğunu araştırdık.
Yani altı ay yaklaşık.
altı ay daha o koptuktan sonra neden koptu? Ve sebebini bulduk. Kaynak yaparken biraz yüksek ısı kullanmışız.
Ülkesini seven, insanını seven Sayın Türker Gündüz, dünya çapında Türkiye'ye gelen makinelerin yüksek fiyatlarından rahatsız olur, kendi ülkemizde daha iyisini daha ucuza yapacağını kafasına koymuş ve büyük mücadeleler sonucunda kimsenin yapamadığı makineleri imal etmiş, ayrıca da tüm dünyaya ihracat yapmıştır.
Bu ürün alüminyum sektörüne hitap ediyordu. Alüminyumun toz haline, yani boksit e, tesislerde işleniyor. Alümine. Alümine toz halindedir, metal tozu şeklindedir. Yani topraklı. Bundan sıvı alüminyum üretilmesi için ki bu sadece ve sadece elektrik enerjisiyle bugün dünyada, yani bugün itibariyle de sadece elektrik enerjisiyle e, üretilebiliyor. Biz de bu daha önceden Rusya'dan e, geliyordu Türkiye'ye. E, Ruslar bunu veriyorlardı. Çok yüksek fahiş fiyatla gittikçe, Türkiye'de döviz kıtlığı oldukça çok fahiş fiyatlarla iki bin iki bin beş yüz dolarlara kadar çıkan bir e, fiyatlarla bunu e, veriyorlardı. Biz bunu yapıp işte denedik, orada denendi. Hatta e, onu da ben arz edeyim, orada deneme safhasındaki mühendislerin sevinçten havaya sıçramalarını ben bir türlü e, unutamıyorum. Tabii yapamazsınız dediler, beceremezsiniz dediler. Türkiye bunu yapamaz dedi. Biz bunu yaptık. Süresinden evvel teslim ettik. Ruslar geldi. Biz bunu sekiz yüz dolardan veriyorduk. Ruslar geldiler. Bize on bin adet sipariş verirseniz size altı yüz dolara veririz. iki bin dolardan altı yüz dolara indi.
Tabii örneği görünce
Evet. E, bize on bin adet sipariş verin dedik. Biz size beş yüz elli dolara verelim.
çok güzel, mükemmel.
Böyle bir e, hikaye.
Türker Bey, şimdi bu başarınızın tabii e, takım çalışmasından bahsettiniz. Bu takım çalışmasında da Cem Bey'den bahsettiniz. Cem Bey'i bize tanıtır mısınız?
Efendim Cem Bey bizim ikinci nesil ve ikinci kuşak. Buraya dört seneye yakın bir zamandır buraya geldi ve buranın yöneticisi.
Anadolu Metalurji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Türker Gündüz'ün ikinci kuşak damadı, makine mühendisi Sayın Cem Fadıllıoğlu, bakalım fabrika prensiplerini ve bundan sonraki hedeflerini nasıl anlatıyor?
Demir çelik sektöründe burada resimlerini görüyoruz. Şu anda fiilen çalışmakta. Torpido arabası dediğimiz e, yüksek fırınlardan sıvı demiri alarak çelikhaneye taşıyan e, e, ray üzerinde hareket eden bir araç. yüz seksen ton sıvı demir taşıma kapasitesine sahip. üç yüz yirmi ton toplam ağırlığı. Bu e, entegre tesislerin kullandığı bir ürün. Hı hı. Şu anda da entegre yassı mamullerin en çok kullanıldığı sektörler e, otomotiv sanayi, e, beyaz eşya sanayi, makine imalat sektörü, e, inşaat sektörü henüz Türkiye'de belki çok kullanılmasa da e, önemli ana müşterilerden birisidir.
Evet.
İş hayatınıza başladığınızda e, bir üründen bahsettiniz ve Ruslar asla bunu başaramazsınız.
Evet.
Ama siz büyük bir azimle bu ürünü yaptınız. Fakat yine de ürünü tatmin olmadığınız için, çünkü test e, cihazlarınız olmadığı için bir balyozla bunu test ettiniz. Bu hikayeyi bir de şu ürünün yanında tekrar anlatır mısınız efendim?
Evet.
Buyurun.
Şimdi bu bizim oraya kullanmak üzere teslim ettiğimiz bir üründü. Ya bu kaynak, burası alüminyum, burası çeliktir. Bu alüminyum, bu çeliğe kaynaktır buradan.
Hı hı.
Şu hat üzerinden yüz yüze kaynaktır bu, yüzeye. Herhangi bir başka bir e, şeysi yoktur. Bu özel şu anda uzay tekniğinde ve havacılık tekniği sektöründe e, kullanılan bir e, kaynak e, sistemi. Bunu diyorlar ki biz bunu e, test edelim. E yok, nasıl test edecekler? Bunu oradan bir şeye kıstırmışlar. Buradan da kıstırmışlar, sıkıştırmışlar ve büktürmüşler. Büktürmek suretiyle ters yönde buradan, bunun buradan kopması lazım. Bakın bu şöyle bükülmüş. Buradan kopması lazım. Ama hiçbir şey yok.
Ve ben bunu gördüğümde orada, kullanıldığı yerde, bunu ya dedim bana verin. Dediler ki altı tane yenisini verirsen bunu sana veririz. Altı tane kullanılmamış ürün verdim ve ben bunu aldım buraya. Bu hatıra olarak da burada duruyor.
Almanya'ya bile Alman markasıyla makine üretimi yapıp satan Sayın Türker Gündüz ve Anadolu Metalurji aynı makinenin daha sonrasında Alman markası diye Türkiye'ye tekrar satılmasının üzüntülerini de yaşamaktadır.
Türker abi, burada göstermek istediğiniz nedir efendim?
Bu işte Alman firmasının ismi.
Evet.
Alman kendi markasını basıyor.
Bakın, kendi markasını basıyor. Burada yapılıyor.
Ve,
Alman markasını basıyoruz, gidiyor. Gidiyor.
ve Alman malı diye
Ve Türkiye'deki firmalara da veriliyor bu. Ve bizim ek- ekonomi dış ticaret müsteşarlığı eski bunu ihracat saymıyor.
Türkiye'nin en büyük işleme tesislerinden birine sahip olan Anadolu Metalurji tecrübeli ekibiyle teknolojik ve alternatif çözümler üreterek kısa sürede alanında lider firma olmayı başarmıştır.
Hatasız ürün olmaz. Önemli olan hatayı tespit edebilmek, ana sebebini tespit edebilmek. Ee, ve biz de öyle bir ekibe sahibiz. Hem yurt içinde hem yurt dışında.
Rekabet ortamında kalite var olmanın şartıdır. Bizim sloganımız budur. Yeni nesil, ikinci nesil arkadaşlara da bunu görev vermişimdir başlangıçta. Kalitenin olmadığı bir yerde gelişmenin olması mümkün değildir. Her şeyden önce kalite. Anadolu Metalurji'nin en büyük özelliği de kaliteli ürün üretmesidir.
Ekonomi dünyasının farklı kişi ve kuruluşlarının yer aldığı zirveye doğru'nun bu hafta sonuna geldik.
Önümüzdeki hafta yine renkli konular ve farklı konuklarla biz yine sizlerle birlikte olacağız. Bu haftalık hoşça kalın.
Hoşça kalın.